Şeylerle ilgili olarak.
Levent abicim, bura bir doğa için gezip şeyi, yani parkurlarda işte sprint atmak, işte atıyorum agresif hareketler bize kesinlikle yasaktır. Çünkü bunlarda ciddi derecede bir kazalar oluyor. Bu kazayı önlemek için de gereken bilgileri veriyoruz ve bu bilgiler doğrultusunda rehbere uymalarını istiyoruz.
Ortalama zaten 25-30 kilometreyi geçmeyeceğiz.
Aynen.
Tek sıra halinde ilerleyeceğiz.
Rehberi aynen birbirini geçeyim yok, fotoğraf çekeyim öyle bir şey yok. Zaten rehber arkadaş belli bir yerde belli bir kotalarda duruyor ve buna göre de orada fotoğraf molalarını veriyor. Orada fotoğraflarını rahat bir şekilde çekebilirler. Motorun üstünde kesinlikle telefonla fotoğraf çekeyim olayı yok. Çünkü bu kazaya sebebiyet verdiği için bunu birebir uyarıyoruz ve bu bilgiyi veriyoruz.
Tamam, ilk çıkış noktamız neresi şimdi? Buradan çıkacağız Kızılvadi'den.
Evet, buradan çıkacağız. Ondan sonra Kızlar Manastırı var.
Hı.
Kılıçlar var. Rose Valley var. Aşk Vadisi var.
Aşk Vadisi'nde sonlanıp tekrar geri geleceğiz.
Aynen.
Bu Sunset'te de aynı rota tabii.
Aynen tabii. Bu 2 saatlik.
Bu standart.
1 saatlik rotamızda da Kılıçlar, Kızlar Manastırı ve Rose Valley.
2 saat. Tamam. Tamam kardeşim. Kaskımızı da takalım o zaman.